Herkese merhabalar. Ay bugün gece saat sıfır bir sıfır beşte Venüs'e kavuşumunu gerçekleştiriyor ve gerçekten ilahi sevgiye kalbimizi açmak, yaratıcıyla bir olmak için çok güzel enerjiler var gökyüzünde. Hem ilham çalışmaları hem ruhsal çalışmalar için değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Sabaha karşı Koç burcuna geçen ay yaşamsal mücadelemizi, gücümüzü, enerjimizi birazcık daha yükselten enerjiler getiriyor. Tabii ki agresyon ve savaşkan enerjileri de yine gündeme getirecektir. Yangınlar, patlamalar açısından riskli zamanlardayız. Aynı zamanda böyle şiddet içeren olaylara açık enerjiler var gökyüzünde. Baş ve yüz bölgemizde hassas. Sabah saatlerinde ikna kabiliyetimiz yüksek. Öğleden sonra iletişim, buluşma, görüşme, eğitim, seyahatler açısından bizleri destekleyen enerjiler var. Alışverişler için de değerlendirilebilir. Akşam saatlerinde de negatifi de pozitifi de büyütebilir bir gökyüzüne sahip olacağız. O yüzden aydınlıkta kalmayı tercih edelim. Büyümesini, gelişmesini istediğimiz işlerimizle uğraşalım. Umuyorum hepimiz için çok mutlu ve güvende geçsin.